Ünlü sanatçı Orhan Gencebay, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün daveti üzerine kentte iftar programına katıldı. Düzceli protokol temsilcileriyle iftar yapan Gencebay, daha sonra Kırım Türkleri ile bir araya geldi. Ünlü sanatçı Orhan Gencebay, Canım Türkiye'm ismini verdiği şarkısına ilişkin de açıklamalarda bulundu.
Daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için varsın bu dünya. Yetişmek lazım. Bu Canım Türkiye, ülkemizin dirliği, birliği için yapmış olduğum bir beste. Çünkü şu anda özellikle ülkemizin dirliğe, birliğe çok büyük ihtiyacı var. Gerçi bizim ülkemiz çok büyük ve çok güçlü bir ülkedir evelallah. Biz nelerin üstesinden geldik. Şimdi yeni bir seçim zamanı var. Bu seçimde de inşallah ülkemizin hayrına olacak bir sonuç olacak. Ve bir takım kişiler var. Tabii emperyalistler var, yabancı olan ve onlarla ilişkili olan kişiler var ülkemizin içinde ama biz onların hepsini aşarız. Ülkemizin içindeki insanlarımız ülkemizi çok seviyorlar. Biz ülkemizi çok seviyoruz. Canımızı da veririz bu uğurda. Onunla ilgili bir beste yaptım. Dün klibi bitirdik. Klipte benim görevimi bitirdik. Klip devam ediyor. Bu şarkı Canım Türkiye'm isimli bir şarkı. Dört kıtadan oluşuyor. Ben şimdi yahut da heyecanla söyleyecektim, söylemeyeyim. Klibini izleyin ve çok da iyi oldu. Hepimiz çok beğendik. İnşallah iyi olacak. Ülkemiz adına çok iyi bir çalışma yapmış olacağım. Halkımız da sever ümidindeyim. Daha ülkemizin yolu açık. Dünyada neler yapacak onu göreceğiz bundan sonra. Ben buna inanıyorum. Ve halkımız da bunu istiyor ve halkımızın birliği, dirliği hiçbir zaman eksilmedi. Hepimiz vatanımızı çok seviyoruz. Canımız kurban. Sen benim cennetim, hür vatanımsın. Sen benim ecdadımın yadigarısın. Varlığım uğruna armağan olsun. Vatanım, toprağım, canım Türkiye'm. Uğrunda can veren canlarımızla çıktık sonsuza bayrağımızla. Allah'ın yolunda imanımızla biz bize yeteriz. Canım Türkiye'm. Biz Biz bir ölürüz, bin diriliriz. Biz senin ebedi askerleriniz. Biz şehadeti de gurur biliriz. Gururum, onurum, canım Türkiye'm. Hem ekmeğim hem suyumsun. Vazgeçilmez namusumsun. Aşığınım dünya duysun. Canım Türkiye'm. Şarkımız
Çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Düzceli esnafların dayanışmasıyla düzenlenen iftar programına Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Karagöz, kurum amirleri, siyasi parti temsilcileri, emekli il müftüleri, ilçe müftüleri, hayırseverler, müftülük personeli ve esnaflar katılım sağladı. Program eğitim uzmanı Necmettin Kuzu'nun sürdürdüğü Esnaflar Kur'an Öğreniyor projesi kapsamında bir yılda toplam 140 kursiyerin eğitim sürecini anlatan video izletisiyle başladı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın zekat ile ilgili hazırladığı gösterimin ardından Ceddiye Camii İmam Hatibi Fatih Zeren'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti. Geniş katılımlı iftarın ardından selamlama konuşması yapan İl Müftüsü Osman Aydın, böyle güzel bir program vesilesiyle buluşmanın kendisini memnun ettiğini ifade ederek katılımları dolayısıyla teşekkür etti. Programa misafir olarak katılan Diyanet İşleri Başkanlık Vaizi Osman Şener iftar sonrası sohbet yaptı. Zekatın dini bir vecibe olduğundan bahseden Vaiz Osman Şener, Ramazan ayında bilhassa deprem bölgesinde yaşanan acı tablonun dayanışmaya vesile olan zekat ve sadakalarla hafifletildiğini söyledi. Program sohbetin ardından sona erdi. Edinilen bilgiye göre Kastamonu'nun İhsangazi ilçesinde saat 0.24'te deprem meydana geldi. AFAD tarafından İhsangazi merkez üssü depremin büyüklüğü 4.2 olarak açıklandı. Deprem Kastamonu il merkezi ilçeleriyle Çankırı ve ilçelerinde de hissedildi. İlk bilgilere göre herhangi bir olumsuzluk olmadığı öğrenildi.
Evde otururken saat 12.30 sıralarında deprem oldu. Çok korktuk. 10 saniyelik sürdü. Rabbim beterinden korusun. Çok geçmiş olsun.
Halkın kütüphanelerden daha iyi şekilde yararlanmasını, kütüphanecilik mesleğinin tanıtılmasını sağlamak, Türk kütüphaneciliğinin sorunlarını halka mal Halka mal etmek amacıyla her yıl Mart ayının son pazartesi günüyle başlayan haftada kutlanan Kütüphaneler Haftası Düzce'de de yapılan etkinliklerle kutlandı. Kütüphaneler Haftası'nın son etkinliği ise Millet Kütüphanesi'nde düzenlendi. Kürk Mantolu Madonna, Küçük Prenses, Vadideki Zambak, Robin Hood, Pollyanna, Çalıkuşu, Karayip Korsanları, Selvi Boylum Al Yazmalım, Gurur ve Önyargı gibi klasik eserlerin kahramanlarının kostümleriyle kütüphaneye gelen vatandaşlar karşılandı. Karşılarında okudukları hikayelerin kahramanlarını gören gençler bol bol fotoğraf çektirdiler. Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından yaraları sarmak için tüm Türkiye seferber oldu. Çilimli ilçesinde Halk Eğitim Merkezi bünyesinde devam eden ahşap kursunda kursiyerler beşik, araba, hayvan figürlü oyuncaklar yaptılar. Deprem bölgesindeki çocukların yüzlerini bir nebze de olsa güldürmek üzere hazırlanan doğal ahşaptan yapılmış özgün oyuncaklar bölgeye yola çıkmak üzere hazırlandı. Kursiyerler birlikte yeniden ayağa kalkacağız dediler. Olay Azmi Milli Mahallesi Darıca Sokak'ta meydana geldi. Evde kalan iki kişi karbonmonoksit gazından zehirlendiklerini fark edince hemen 112 acil çağrı merkezini aradılar. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından gazdan etkilenen iki kişiyi Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırarak tedavi altına aldılar. Zehirlenme ile ilgili olarak inceleme başlatıldı. Düzce'de Mart ayının son günlerinde başlayan kar yağışı yüksek kesimlerde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Kar kalınlığının yer yer 1 metreye çıkmasının ardından Düzce Safari Offroad Kulübü üyeleri de karın tadını çıkartmak için yaylalara akın etti. 10 araç ile çıkılan konvoyda bazı araçlar kara saplanınca ekip üyeleri vinçler ile araçları bulundukları yerden çıkarttı. Karla kaplanan Sinekli, Samandere, Balıklı, Eğrelti, İkizler ve Kütüklü yaylalarının yolları da offroad tutkunlarının kar safarisiyle açıldı. Sinekli yaylasına kadar çıkan offroad tutkunları kar safarisi yaparak adrenalin dolu dakikalar yaşadı.
Abi. Abi. Evet. Bu pazar.
Ho ho ho! Harikasınız dostlar. Müthişsiniz. Evet, karın üstünden üstünden gidiyorlar. Kar kalınlığı şurada anlaşılıyor arkadaşlar. 1 metrenin üstünde. Burada su gelmiş. Karı yarmış. Arabanın seviyesine bakarsanız üstünden gitmeye çalışıyorlar.
Abi sanki denize girdim, altında su gidiyor ya. O kadar güzel kar.
Ya oğlum belli zaten arkadan acayip ya. Kısa kısa çekiyorum. Kısa kısa.
Yani ben
Abilerim böyle kar yok.
Var var.
Yok yok.
Var. Alın kar istiyordunuz.
Anam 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 önümde giden kara bak.
Zafer sakın oturtturma canım. Bir ileride izimiz var gibi.
Çubuğun sağından beri gidilecek.
Biz buradan geri dönelim.
Yok abi, Kocaeli'ye kadar her türlü gideriz. Ana önümdeki kara bak. Hatta abi.
Zafer. Ömer hocam ne durumda arka taraf?
Takipteyim. Korkmayın, daha ön kilidi açmadım.
Evet yavrum, hiç gaz basma. Aferin sana. Aferin Zafer.
Zafer'in araba yüksek ya, karın yüksekliği belli olmuyor.
Ulan pezevenk Üzeyir gelmedi, bir video çekerdim.
Ya oğlum biz alıyoruz arkadan bize, rahat ol. Zafer, bu bizim izler nerede?
Bolu'nun tarihi Osmanlı kasabalarından biri olan ve her mevsim çok sayıda ziyaretçiyi ağırlayan Göynük, ilkbahar renklerine büründü. Karların erimeye başladığı son günlerde Göynük'teki meyve ağaçları renk renk çiçek açarak ilçeye ayrı bir güzellik kattı. Osmanlı ahşap mimarisinin özgün örneklerinden tarihi konakları, yöresel zenginlikleri ve Akşemseddin Türbesi ile ziyaretçilerin uğrak noktası arasında yer alan Göynük'te son günlerde bahar havası yaşanıyor. Hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle kendine hayran bırakan Göynük ziyaretçilerine güzel manzaralar sunuyor.
Kulemiz Göynük'teki en değerli yapılardan birisidir. Buradan İpek Yolu geçmektedir. Çok eskiye dayanmaktadır. Bundan sonra bir de Akşemseddin Türbemiz vardır. Akşemseddin Türbesi Fatih Sultan Mehmet'in akıl hocasıdır ve burada büyük bir işler başarmıştır. Çoğu insana yol göstermiştir. Eserleri gezebilirsiniz. Ondan sonra yemekleri güzeldir. Ondan sonra evlerimiz eski olduğundan dolayı güzeldir. İnsanlarımız güvenilirdir. Burada bir şey çalınmaz ya da bir şey kaybolmaz. Herkes birbirine güvenir.
Ederken de nezaket ve şerafetten alır. Gerçek ihtiyaç sahiplerini araştıralım.
Yardımlarımızı onlara tanıtmaya devam edelim. Kardeşlerim, Türkiye Diyanet Vakfı
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı uyarılar sonrasında meyve ve sebzeleriyle ünlü Pamukova'da zirai don olayı yaşandı. Hava sıcaklıklarının eksi derecelere kadar düştüğü ilçede çiftçiler ateş yakarak önlem almaya çalışsa da çiçek açan bazı şeftali, ceviz, erkenci üzüm, erik ve ayva ağaçları don sebebiyle zarar gördü.
Bölgemizde yaşanan 30-31 Mart tarihlerinde aşırı kar yağışından sonra doğal afetlerden don olayı üreticimize büyük kayıplar verdi. Yaşanan don olayında meyve bahçelerimiz aşırı derecede zarar gördü. Özellikle üzüm bağları, ayva ağaçları, şeftali, ceviz, bunlarda çok büyük bir ürün kaybımız var. Bundan sonra da esas zararımız güneşi gördükçe yakıcılık meydana çıkacaktır. Şu anda üzüm bağındayız. Üzüm filizleri görüyorsunuz. Bunlar tekrar patlama yapacak. Ama ne yazık ki yaprak yapacak. Üzüm meyve olarak bir daha bu sene vermeyecek yani. Da seneye. En çok zarar gören erkenci üzümlerimiz gördü. Ova kısmında kalan daha uyanmadığı için pek zarar olmadı. Yani oldu da bu kadar yaka bölgelerinde olan meyvelerimiz daha çok zarar gördü. En büyük zarar şu anda üzüm bağları, şeftali bahçelerimizde. Ama bunun zaten yaşanan doğal afetten kaynaklanan zarar, İlçe Tarım Müdürlüğümüzün yapacağı saha kontrollerinden sonra ne kadar alanda zarar olduğu meydana çıkacaktır. Şimdi şu anda verim kaybımız çok büyük. Bu zaten zor olan üreticimizin girdi maliyetlerinden dolayı durumu.
Bu tüketicimize de yaz mevsiminin gelmesiyle biraz ucuzlasa da sofralarımızda ucuz meyve yesek diye beklerken maalesef yaşanan kilo kaybından dolayı sofralarımız yaz boyu daha pahalılıktan, yani üreticimiz, tüketicimiz zor günler bekliyor. Daha soğuklar bitmiş değil. Nisan ayına girdik. Şimdi 17-23 Nisan tarihlerinde her yıl tekrarlanan Sitte-i Sevr soğukları var. Bu soğukları da atlatabilirsek kazasız, doğal afetsiz, ondan sonra herhangi bir kayıp olacağını zannetmiyorum. Her şey Allah'tan, doğal afet. Yapabilecek herhangi bir şeyimiz yok. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Bu çiçeklerin içinde bakacağız ne kadar sağlam kalmış. Onlara işte gerekli mücadelemizi yapacağız. Sofralara götüreceğiz. Ha, fiyatlar ne olur orasını artık bilemeyiz yani. Şartlar. Ha, bizim Pamukova bölgesinde kaybımız çok büyük. Ama diğer bölgelerde sorun nedir bilmiyorum. Aynı yaşanan doğal afetten dolayı zararlar oralarda da varsa gerçekten yani bu yaz çok zor geçecek demektir.
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta 30. hafta maçları bugün oynandı. Ligde oynadığı son 3 maçta puan alamayan Düzce Cam Düzce Spor sahasında Soma Spor ile karşılaştı. Konuk ekip Soma Spor 8 ve 39. dakikada Emre Can Bulut ve 24. dakikada Yusuf Türk ile bulduğu gollerle skoru 3-0'a getirdi. Bu dakikadan sonra toparlanan Kırmızı Lacivertli ekip 41. dakikada Koray Baykara'nın golüyle skoru 3-1'e getirdi ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarıda baskısını sürdüren Düzce Cam Düzce Spor 48. ve 71. dakikalarda Eren Karadağ ile bulduğu gollerle maçtan 3-3'lük skorla ve 1 puanla ayrıldı. Bu skorla Düzce Cam Düzce Spor ligde 42 puanla 8. sırada yer aldı. Kırmızı lacivertli ekip 9 Nisan Pazar günü deplasmanda Nazilli Belediyespor ile karşılaşacak.